Evet, bugün Beşiktaş için bomba bir gündem oldu. Ee, El Bilal Toure geldi. Aynı zamanda Djalo'yla da prensip anlaşmasına varmış. Amir Hadzihovic muhtemelen Hull City'ye kiralandı. Böyle bir transfer gündemi. Şimdi birkaç kendi futbol görüşüme göre değerlendirme yapayım. Muhtemelen Beşiktaş El Bilal Toure'yi e, ikinci forvetten ziyade kanat için aldı. Yani oyun tarzı böyle set hücumu değil de geriden hızlı toplarla ya da uzun toplarla çıkan takımlar için iyi bir atlet oyuncu. Dolayısıyla biz onu, yani Beşiktaş onu hem e, Abraham'ın yediği olarak kullanacak ama asıl öncelik benim tahminim sağ ya da sol kanat olarak kullanacak ve bu şekilde olursa da kanat transferinin bir tanesini muhtemelen yapmayacak gibi görünüyor ki umarım yanılırım. Ama oyun tarzı böyle. Hakkındaki şüphelere gelince de e, herkesin de bildiği sakatlık şüphesi. Yani bayağı bir sakatlık geçiriyor. Çok az forma şansı buluyor. Eğer bize sakatlık süresini atlatmış halde gelirse ve formunu bulursa e, Türkiye Ligi'nin bug'ıdır bu hızlı oyuncular. Dolayısıyla Beşiktaş'ın da oyun yapısını göz önünde bulundurduğumuzda biraz daha geçiş denen eskinin kontratak futbolunu oynayan bir takım hüviyetindeyiz. Dolayısıyla arka tarafa e, bayağı sarkar. Sağ, sağ kanat ya da sol kanattan. Bununla ilgili şüphe yok. E, diğer stoper transferine gelince de yaşı genç, oynama devamlılığı olan, e, ayakları temiz ve bir savunma oyuncusuna göre de nispeten daha hızlı bir e, stoper. Yani şu anda elde olan Paulista ve e, diğer Udokai'den çok daha fazla iş yapar gibi düşünüyorum. Umarım o olur. Amir'e gelince e, yani bir Anadolu takımının iyi bir oyuncusu olabilirdi ama Beşiktaş Amir için e, birkaç gömlek üst, üstte kalıyor. Dolayısıyla Hull City'ye kiralanmış olması ki umarım haberler doğrudur. Bu en azından yabancı kontenjanından bir oyuncunun gitmiş olması anlamına geliyor. Evet, Onana varken, Chamberlain belası varken onlardan kurtulmak çok daha önemliydi ama e, hiç olmazsa Amir'den de, çünkü o bölge çok kalabalık. Yani o orta saha bölgesinde çok fazla şu anda yığılma var. Muhtemelen Musrati'yi de göndermeye çalışacaklar ama hani benim şahsi görüşüm Musrati'nin Ndidi ile beraber oynaması yönünde. Musrati Ndidi ile beraber oynarsa e, Orkun'a çok büyük bir e, hücum aksiyonu alanı kalır. Ha, bunu denerler mi pek sanmıyorum. Çünkü Musrati normalde ayakları çok temiz, e, geriden iyi top çıkaran, özellikle bizim gibi geriden çıkmaya çalışan takımlar için topu kanatları yatabilen bir oyuncu. Ve Toure'nin de oynayacağını düşünürsek, El Bilal Toure'nin onun koşu yoluna çok e, derin ve temiz toplar atabilir diye düşünüyorum.
Ama bakalım bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Özetle dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım güzel transferler gelir.